Selam, bugün e, farklı bir videoyla karşınızda olacağım. Deadpat'in yorumu üzerine bu videoyu yapmak istedim. Abi Zwinky oynadım, çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Videosunu çeker misin lütfen abi? Sarkastik mi bilmiyorum şimdi internet üzerinden olduğu için. Ama hadi ben ciddi olduğunu varsayıyorum ve bugün bugün Zwinky oynuyorum. Eminim bu yaptığım en iyi oynuyorum videolarından biri olacak. İşte site burada. Nedense erkek olmak istiyorsam farklı bindirme, kadın olmak istiyorsam farklı bindirme yapıyorum. Okey. Ee, Internet Explorer'la <laughs> şey yapabiliyormuş, çalışabiliyormuş. Vay anasını. Bu artık yok hani. Böyle bir şey yok artık ama hala onunla çalışabiliyor. Oo, şimdiden hani on üzerinden on veriyorum oyuna. Şunu niye yukarı taşıyamıyorum bir dakika. O zaman videoyu aşağı taşıyacağız. Ne yapmamı istiyorsun? Hayır. Askı yapma bana. Hiçbir şey yapma. Bak. Askı yüklersen bırakırım ha. Bırakırım, cidden bırakırım. İntihar ederim. Şimdi kesin yüklemesi çünkü yirmi kat zor olacak. Bitmiş, bitmek üzere. İzin veriyorum ama yani. <laughs> Virüs çıktı galiba, inanmıyorum. Um, Malwarebytes'ım açık mı bakayım? Umarım, umarım Malwarebytes yakalar. Hayır, bu barı yükledi, lanet olsun. Neyse silerim bunu sonra. Zwinky açalım bakalım. Çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlısınızdır eminim yani. Neyse şimdi videoyu büyütelim. Hah, hah. Şu tam ekran yapayım. Aman tanrım abi. <clears throat> Aa, bir saniye. Galiba aşık oldum. Ne kadar güzel. Bu ne abi, ben kendime kötü çiziyorum. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de, muhteşem çizimler. Ee, hadi başlayalım. Madem kadın için farklı yükleme vardı, şimdi neden ikisini birden seçebiliyorum? Neyse. Ee, erkek seçelim. Bakalım. Character Creation'a <laughs> bakalım. Eminim çok detaylıdır. <laughs> Bu da abi adam kendi şeye sobaya atmış böyle, ondan sonra çıkmış. Hani e, uuu, uuu. Ne çok şey varmış ya. Her zaman zenci olmak istemişimdir. O zaman zenciliğin dibine mi vursam? Ya da domuz etli de olabiliriz. Hmm. Üç tane var. <laughs> Sadece üç tane eşekler. Dediğim gibi çok detaylı. Oo, tam bu <laughs> tam bir sübyancı bu. Tam bir sübyancı. Bir de dil çıkarsa şöyle tamam. Elbin sübyan. Ee, şimdi ciddi konuşacaksam bir tane artısı var. Saçların hepsini güzel yapmış yani. Hepsi düzgün duruyor. Hani saç tasarımcısı arasaydım böyle iki liraya bu adamı alırdım. Aferin, en azından saçları yapmışsın yani. Ee, mo- moods. Bu ne? <laughs> Yani şuradaki ne bak, adamın ağzına bak buradaki. <laughs> Burada azmış resmen. Üzüntülü, çok harbiden üzüntü gördüm böyle azmış gözlerim. Facial hair. Hmm, burada adamı batırabilir miyiz? Hayır bak bunu da düzgün yapmış harbiden. Tebrik ediyorum. Oo, mutlu yıllar. iki bin altı diyecektim var ya, iki bin altının da on yıl önce olması benim için ilginç ve korkutucu. Her neyse. Harbiden yani bunların ben yarısından fazlasının paralı olmasını bekliyordum. Hani beş lira verin al-, oy almak istiyorsanız bunları. Şaşırttı yani cidden <laughs> adamımızı değişik gösterebiliyorsunuz. Bir de oynanışa geçelim, o zaman kesin çok mutlu olacağım. Her zaman bir Sith Lord'u olmak istemişimdir. Teşekkür ederim Zwinky. Tabii şimdi kıştayız yani adam üşümesin diye şöyle bir şey de verelim. Yalnız bu adam bile şeyden daha korkutucu gözüküyor. Yani Kylo Ren'den daha korkutucu <laughs> gözüküyor. E, tabii ki de şapkasız olmaz. Eee elli Cent şapkası tabii yani. Harbiden sürpriz yarattı bana bu oyun. Böyle bir şey olmasını <laughs> beklemiyordum. Evet işte burada kendisi ee, Abuzer the Sith Lord. Gördüğünüz gibi o da bir YouTuber, elinde kamerası var sol elinde ya da şimdi onun açısından bakarsak sağ elinde oluyor, neyse. Size göre sol elinde kamerası var YouTuber. Sağ elinde tabii ki de unutmuyor. Kur'an-ı Kerim falan var hani. Ayrıca okula gidiyor işte, e, akademiye gidiyor nasıl kılıç kullanacağını falan görmek için falan, orada işte Z var. Her yerde neden Z var bilmiyorum. Belki Brazzers tarafından sponsorludur. Yanında Twitter'da adlı bir kuşu var yani. En ufak bir olayı abartıyorlar böyle bir e, dünya boyunca böyle dünyada herkes bu olay hakkında konuşuyor. Ondan sonra iki gün sonra bu olay hakkında tamamen unutuyorlar ve dalga geçiyorlar. E, futbol da seviyor, Twitter'dan çok göremiyorsunuz onu. Ayrıca Kylo Ren'den on kat daha korkutucu gözüküyor. E, cehennemde şu an orada takılıyor. E, çünkü hani sürekli adam öldürüyor ya. Her neyse. E, sonra da işte yılbaşınızı kutluyor ya da ilk, yani ikisinden biri ya pezevenk ya da yılbaşından birini kutluyor. Yani ho ho ho. Biliyorsunuz ho şey demek. <laughs> Demek İngilizce'de. Ee, belki de yani pezevenktir, bilemeyiz. Pimp'tir yani. P I M P'dir. Zaten burada elli Cent şeyleri de var. Ayrıca var ya, bunu söylediğimi unuttum şimdi. Söylemediysem bir daha söylüyorum. Söylediysem ikinci kez söylüyorum. Bir dakika, söylemediysem nasıl bir daha söylüyorum? Söylediysem bir daha söylüyorum. Sims dördün hani creation'ından <laughs> daha güzel bu, daha eğlenceli yani, daha çok şey var ve bu da ne biliyor musunuz? Bu da çok üzücü bir şey. Ee, devam edelim bakalım Abuzer'le. The Sith Lord Abuzer yani. Adam hemen <laughs> bir saat sonra görüşürüz. Hangi şehirde doğmuştum? Nerede ben? Burada doğdum ben. <laughs> Evet, beni de bu oyunda bulmak istiyorsanız The Sith Lord Abuzer'e bakın. Eminim yani yıllar boyunca bu oyunu oynayacağım yani. iki bin beşte doğdum yanlış hatırlamıyorsam. Ee, neydim ben? Ya, erkektim. Ee, bunu üzgünüm, bunu gösteremem size. O kadar uğraştım, bir şey yapamam mı? İyi oynayayım bari, neyse tamam. Hesap yapamazsın falan diyor kesin ne Türkiye'denim diye. Zaten Türkçe'de başlamadı site.
Ne yani? Karakter yapıyorsun ve her şeyi oynayabiliyor musun? Bu site beni <laughs> şaşırtmaya devam ediyor. Yani oyunlar o kadar güzel gözükmüyor şu an ama. Yemek savaşı, paparazzi, e, pool partisi. What the fuck? Nedense Firefox'la oynayamıyoruz, biz de Chrome açacağız artık. Hmm, bakalım. Pool party, yay, burada oynayabiliyor muyum? Ne oluyor?
Click the button to get started.
Aa, kulağım. Of, Adev Shockwave falan yüklememi istiyor. Bir şey daha yükleyemem ya. Onu da silmeye uğraşacağım bundan sonra. Ee, peki gitmeden önce yapacağım son bir şey daha var. Bakalım toplamda kaç oyun varmış. Ee, altı burada. Ee, yedi burada. on bir oldu. on bir oldu. Uuu. yirmi eklesek on bire otuz bir. Sonra otuz dört. otuz dört oyun. elli sekiz tane falan oyun var yani. Neyse ya, sekiz yaşımda falan olsaydım ki eminim bunu sekiz yaşında birisi izleyecektir ya yani. O yaşların yakınlarında, etraflarında. Bu oyun harbiden oynanırmış. Dediğim kadar kötü değil. Sadece ne bileyim böyle saçma sapan şeyler indirmese iyi olabilir o konuda artı ama yeterince su yoktu. O yüzden oradan eksi veriyorum ve e, tam puana gelecek olursak on üzerinden sıfır veriyorum. Ben I G N'den Kero Şero. Bir dahaki I G N videosunda görüşmek üzere. Eminim de çok iğrenç ve yanlış bir video yapacağız. Nedense <laughs> bu videoda oyuna sövmek yerine gittim başka şeylere sövdüm. Ama her neyse. Hani şaka maka değil, cidden nasıl eğlenceli olabileceğini görebiliyorum. Yani tabii işte on yaşında olsaydım. <laughs> Artık çok geç, öyle bir yaş kalmadı. Of, harbiden altı ay sonra on sekize gireceğim. Hadi bakalım neler olacak. Bilmiyorum. Umarım güzel şeyler olur. Gittikçe uzuyor bu video. Ben bunu beş dakikalık bir şey yapmak istiyordum maksimum. O yüzden burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve unutmayın. Eğer böyle sıcak bir yaz günündeyseniz, susuzsanız, oynayacak hiçbir şeyiniz yoksa her zaman sizin için Zwinky vardır. <laughs> Harbiden uzayıp gidiyor ya hadi. Ben kaçtım. Öyle bitirmek olmaz şimdi. Öyle, öyle gerizekalı gibi ben kaçtım diyorum. Of!